Selamünaleyküm. Evime, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım Allah'tan iyisinizdir. Beni de soracak olursanız hamdolsun ben de iyiyim. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin üzerine olsun. Yeni yılımızda hayırlı, uğurlu, güzel olsun inşallah. Kazasız, belasız. <clears throat> Çoluk çocuğumuzun huzur içinde güzelce yaşamaları, doğru yolunda iyi olmalarını Rabbim nasip eylesin. Ee, kıymetli kardeşlerim, bugün de sizlere şöyle güzel bir tığ oyası yapacağım. Hoş bir model. Bundan yıllarca yaptım. Çok da siparişler aldım. Ee, çok da güzel, hiç bozulmayan bir model. Tek sırada yapılan, çok da kolaylıkla yapılan, yani bir günde yapılan, gerçekten bir, bir günde yapıp yapıp veriyordum. O kadar şey siparişler alıyordum ki bundan. Rengarenk güzel yazmalara veya sade böyle yazmalara çok çok yaptım. Bugün de bunu sizinle paylaşmak istedim. Ee, kardeşlerim, siyah yazmanın üzerine yeşil iplikle tığ battısını yaptım. Siz aynı renginden de yapabilirsiniz. Ee, siyahtan da yapabilirsiniz altını. Ben böyle yeşilden yaptım. Rengi sizin arzunuza kalmış bir şey. İsterseniz bunların birini farklı, birini yani renk olarak birini bir renk, birini bir renk yapın. İsterseniz şu uç kısımlarını bir yapın. Uç kısmından bir diğerini altına koyun, diğerinin üstüne koyun. Çapraz olarak. Sizin arzunuza kalmış bir şey. İpliklerimde şöyle sütlü kahverengiyle bordoya yakın ipliğim vardı. Onlardan yaptım. Dediğim gibi o sizin arzunuza kalmış bir şey. Şimdi Allah'ın izniyle başlayalım, yapalım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Tığımızı aldık. Benim tığlarım yirmi bir yirmi iki numara. Üzerlerinde yok numarası da. Paketlerinde vardı. Çoktan önce çıkardım bunları. Şöyle bir zincirimizi aldık. Mesafemize bakalım. iki, dört, altı, sekiz, dokuz, onuncu da koymuş dönmüşüz. iki, dört, altı, sekiz, dokuz, onuncuya koyacağız. Şuradan giriyorum tığ battıdan. Ara mesafelerini de siz kendiniz ayarlayın. Sık mı istersiniz, seyrek mi istersiniz? Şöyle bir sık iğnemi attım. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi tane zincirimi çektim. Bir tığ battı atlayıp ikinciden girdim.
bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi tane zincirimi çekip döndüm. Çektiğim bu yedi zincirin içerisinden girip bir yuva yaptım. iki, üç, dört, beş, altı. Bu ilk baştakini yedi yapıyorum. Diğerlerini altışar zincir yapıyorum. beş, altı. altı zincir yaptım bunu da. Çektiğim yedi tane zincirin içerisine üç tane yuva yaptım. Yani üç tane pırpır yaptım. bir, iki, üç ve dört. Zincirimi çektim, döndüm. Çektiğim bu e, yuvaların içerisinden dolgularımı yapıyorum. İki defa doladım. İlk baştaki yuvaya girip iki, iki, iki çıktım. İki defa doladım. Aynı yerden iki, iki, iki çıktım. Aynı yerden ikişer defa doluyorum. iki doladım aynı yerden. iki, iki çıktım. iki doladım aynı yerden. iki, iki çıktım. üç, beş, iki doladım aynı yerden. altı tane baştaki zincir hariç altı tane trabzan yapmış oldum. bir, iki, üç, dört zincir çekip aynı yuvadan girip bir bölümünü kapatmış oldum. Sıradaki halkaya geçiyorum. Sabitledim. Bir tane zincirimi çektim. Bir zincirimi çektim. Burada şimdi ilmeklerimizi uzatıyoruz arkadaşlar. Şu şekil. Hani pipet de kullanan var, farklı çöpler, şişler kullanan var. Ben hiç kullanmıyorum. Böyle göz kararı bir tane ilmeğimi uzattım. Bu şekilde parmağımla tuttum. Sıkıca tekrar aynı yuvadan girip bir zincir çekip uzattım. Aynı yuvadan girip bir zincir çekip uzattım. Hepsini bir boyda olmasına dikkat edin. Sıkı parmağımızla tutuyoruz.
Bir zincir çekip uzatıyorum. Bir zincir çektim, uzattım. altı oldu. Bir tane daha. yedi tane çekip uzattım hepsinde. Aynı boyda. Tığımı çıkardım. Bu sondakine taktım. Diğer sıradaki diğer halkanın içerisinden girip sık iğnemi yaptım. Burada da aynen dört zincir çekiyorum. iki defa doluyorum. Çektiğim bu yuvadan iki, iki, iki çıktım. iki doladım. Aynı yuvadan iki, iki, iki çıktım. Doladım. Aynı yuvadan çıktım. iki, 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 dört oldu. Aynı yuvadan beş, iki doladım. Altıncıyı yapıyorum. iki, iki, iki dola çıktım. altı tane trabzanım oluştu. dört tane zincirimi çekip tekrar aynı yuvadan girip kapatıyorum. Bunu burada keselim. Kestikten sonra bu şekil. Şimdi morumuzdan alıyoruz. Mor ipliğimizden. Morumu da tığıma sabitliyorum. Sabitledikten sonra bu sağ elime taraf olan ilk baştaki çektiğim uzunca kipriklerin içerisinden girdim. Sabitledim. üç, dört, beş, altı zincir çektim. Aynı kiprikten girdim. Pırpırımı oluşturdum. Hiç zincir çekmeden sıradaki pırpıra giriyorum. altı zincir çektim. Aynı pırpırdan girip her pırpırın içerisinden birer pırpır oluşturuyorum. Şimdi sıradakine giriyorum. altı tane çektim. Aynı pırpırdan kapattım. Sıradakine giriyorum.
Altı zincir çekip kapadım. Sıradakine giriyorum. Hiç aralarında zincir çekmeden sıra sıra kipriklerin içerisinden girip altışar zincir çekip herisine birer kiprik oluşturuyorum. En sonuncuya da girdim. iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Bunu da aynı pırpırın içerisinden girip sıkılaştırdım ve kapattım. Görünüşü bu şekil. Şimdi bunu elimizle şöyle bir çektikten sonra kipriklerimizi yerleştiriyoruz. İşte bu kadar kolay. Şimdi bunları yakalım. İşte arkadaşlarım. Bir de bu ütülendiği zaman asla bozulmuyor. Çektirerek şöyle yerleştiriyorsunuz ilmeklerimizi. Fazla zamanınızı almak istemiyorum. Bir tane umarım anlatabildim. Anlamadığınız zaman videoyu başa sarıp bir daha yapabilirsiniz yeniden. İşte böyle. Değerli arkadaşlarım, sizden ricam kanalıma abone değilseniz abone olursanız, beğen tuşuna basıp yorumlar yaparsanız çok mutlu olurum. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.